Gayet iyi gidiyordu. Bir daha başlasaydık onlarla. <laughs> Ben ne diye konuşuyorum burada anlamadım ama neyse. Elimden geldiğince bir şeyler anlatayım.
Estağfurullah. Buyurun, deneyimleriniz yeter.
Şimdi
<laughs>
estağfurullah. Önce ben hocalarıma ve size çok teşekkür ederim davetimizi kabul ettiğiniz için. Bölüm olarak merkezinizle birlikte bu ilk birlikte etkinliğimiz inşallah daha nicelerine deriz, daha güzellerine deriz. Pandemiden sıyrılmış vaziyette de inşallah böyle daha
Yüz yüze.
evet birbirimize doğrudan konuşabileceğimiz günlerimizi de tekrar görürüz inşallah. Sizin o güzel salonda mesela, ben o salonu çok seviyorum, adını hatırlayamadım ama
Evet. Atao.
ah, o, o böyle gayet durdu. İnşallah tekrar bir araya geliriz. Şimdi ben müsaadenizle çok kısa bir korsan duyuru yapmak istiyorum. Geçen e, Cuma günü Gazi Üniversitesi e, Senatosu Ulusal Otizm ve Gelişimsel Bozukluklar Araştırma Uygulama Merkezi'nin açılmasını onayladı. E, süreç e, YÖK'e taşındı artık. E, bundan sonra inşallah YÖK'ten de olumlu bir yanıt alırsak e, disiplinler üstü bir birim olarak e, hizmete açılacak. Bu e, on beş hocanın e, özgeçmişiyle gitti. İçerisinde e, özel eğitimden nörolojiye, mühendislikten diyete kadar, diyetetiğe kadar e, çok sayıda hocamızın olduğu e, bir yapılanma. Aynı zamanda diğer üniversitelerden de destek alıyoruz. ODTÜ, Marmara, e, Karatay, e, Kıbrıs'tan e, ve çok sayıda başka yerden de destek alıyoruz. E, ciddi bir ekip. İnşallah daha e, az önce hocalarımın da anlattığı bazı eksikleri kapatma konusunda bizim de bir bütünleşik, birleşik bir emeğimizle bir şeyler yapmaya çalışırız. Bakalım, kısmet, daha ancak yapılanacağız, edeceğiz. Vakit alır biraz. Şimdi e, ikinci bir duyuru olarak arkadaşı görüyorum. Bizim dördüncü sınıflar ve diğerlerini de. Şimdi dördüncü sınıflar benden otizmde kanıt temelli uygulamalar dersini alıyorlar. Onlara ben bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bir iki defa söyledim ama bizde konuşurken otizmi ağır, hafif, orta vesaire diye ağızlarından laflar çıkıyor. Ben de ısrarla bu terminolojiden uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü az önce hocamızın da gösterdiği gibi bu bizim alanımızın çok ötesinde bir çaba gerektiriyor. Yani hocamız orada çok güzel anlattı. Bu çok detaylı, terazi e, iyi ölçümleyerek gerçekleşmesi gereken bir şey. Yani biz özel eğitim olarak işin sahada pratik uygulama alanındayız. Yani yaşamsal yansıma boyutundayız. Konunun ne olduğunu anlatma konusunda bu işi gerçek anlamda profesyonellere bırakıp biz tanılama değil, çocuğu tanıma boyutuna odaklanmalıyız. Ve gittikçe bu e, taburdan başlayan alandaki otizmle ilgili kirlenme gittikçe büyüyor. Ve ben bu gece birazcık o kirlenme ve bu kirlenmenin önüne geçmek için Meral Hocam'ın anlattığı o detaylı ve çocuğu tanımaya dönük e, yaklaşımı nasıl kendimize adapte edebiliriz? Evet, şimdi gençler burada dinlerken şu izlenime kapılmış olabilirler. Meral Hoca belli bir zaman dilimini alan detaylı araç kullanımını, muhtemelen aralarında adını bile duymadıkları bazı araçlar var. Bu araçların kullanımını öneriyor. Ama lütfen şunu hatırlayın. Bunlar profesyonel anlamda araçlar, tanıma araçları ve e, sınıf ortamı için her an, her dakika kullanacağınız araçlar değil. Zaten hocam öyle bir iddiada bulunmadı. Belli bir sürecin içerisinde kesitleri tespit etmek için kullanıp değişimi kayıt altına alıp orada oluşan veriyi sizin güncel bilgilerinizle harmanlayarak, ne dedi hoca? Çoklu araç dedi, çoklu yöntemler dedi, verileri birbiriyle karşı, karşılıklı kullanmak dedi. Yani e, bu süreci karşılıklı olarak verileri kullanabilmek için e, Meral Hocam'ın da anlattığı şeyleri hayatınızda bulundurmanız gerekiyor. Ha, bütün araçları bulunduramayabilirsiniz. Ama oradaki o yaklaşımı, o anlayışı sınıf ortamına belli bir miktarda adapte etmeniz gerekiyor. Şimdi oradan başlayacağız ama ben önce başka bir noktaya girerek o tarafa doğru gideceğim. Son dönemde e, benim sunum yok, yani PowerPoint sunum yok. Ben her zamanki gibi doğaçlama gideceğim. E, kusuruma bakmayın ne olur. En son e, sizin en son sizin merkezi e, PowerPoint kullandım hocam.
Yok,
O zamandan beri <laughs> PowerPoint'e elimi sürmüyorum.
Sizi görmek de güzel Necdet Hocam.
Benim için çok, çok zor bir süreç o PowerPoint'i organize et, hazırla, ben yapamıyorum.
<laughs>
Bir de hocalarımdaki düzeni gördükten sonra iyi ki yapmamışım ya dedim. Benimki şey gibi kalıyor.
Estağfurullah.
Böyle üst düzey çizimle üç yaş çocuğunun çizimini karşılaştırırlar ya, onun gibi kalıyor. <laughs> En iyisi bulaşmamak benim için. Ben konuşayım gitsin böyle bu. Şimdi son dönemde e, otizm farkındalık ayında da çok fazla yayın oldu.
Biz memnun.
Öncesinde de e, geçen sene Mart ayından beri devam eden çok sayıda e, yok e, sosyal medyadaki e, işte Zoom toplantıları olsun, e, Instagram yayınları olsun bir, bir sürü şeyi izleme fırsatı buldum. Bu kendi branşımdan da olsun, başka branşlardan da izleme fırsatı oldu. Fakat gittikçe otizm konusuyla ilgili olarak e, işin tuhaf boyutları ortaya çıkmaya başladı ve e, ilk problemlerden bir tanesi şu: eğitim planlaması ya da özel eğitim planlaması adı altında bizim branşımızı doğrudan ilgilendirmeyen, bizimle birlikte yürüyebilecek, bizimle paralel olabilecek, bizimle e, paslaşabilecek ya da disiplinler üstü bir platformda buluşabilecek branşların yaptığı uygulamaların özel eğitim diye tanıtılmaya başlandığına şahit olmaya başladık. Bu çok ciddi bir tehlike içermeye başladı ve bu basitçe söylemek gerekirse özel eğitimcilerden beklenti haline dönmeye başladı. İşin ana sıkıntılarından birisi bu. Yani bizden ergoterapistin, fizyoterapistin ya da davranış analistinin yapması beklenen şeyleri yapmamız beklendiği andan itibaren karmaşa gittikçe büyüyor. Bir kere planlamada bir hizmet, hizmeti kim sunacak, nasıl sunacak, ne zaman sunacak gibi kavramların yanında ne sunacak konusunda bizim net ayrımlara gitmemiz gerekiyor. Evet, bazı branşlarla örtüştüğümüz yerler var. Davranış analistleriyle örtüştüğümüz yerler var. Ergoterapistlerle örtüştüğümüz yerler var. Evet, bu bir örtüşmedir ama sorumluluğu tamamen yüklemek anlamına gelmez. Ondan dolayı bizim öncelikli olarak özel eğitim konusuna daha bir geniş perspektif getirmemiz gerekiyor. Bu bizi zorlayan başlıklardan birisi haline gelmeye başladı. Diğer bir konu da şu, ortalıkta çok fazla terapi temelli kafa bulandırıcı uygulamalar geçiyor. Onu da hocamız az önce söyledi, terapötik dedi. Evet, bu başlıkların sayısı gittikçe artıyor ve nörolojik anlamda ya da işte çocuğun beyinsel işlevlerinin uyarılması anlamında e, sinyallerin gönderilmesine dayalı çeşitli uygulamalar geliyor. Evet, geliyor ama bunlar özel eğitim değil. E, işte yok aquaterapi, dogoterapi, nörofeedback, tomatis terapi vesaire gibi terapiler geliyor. Öncelikli olarak bunu ayıralım. Bunların hiçbiri özel eğitim değil. Ve bazı özel eğitim merkezlerinde bunların da yer almaya başladığını görüyoruz. Bunları e, yan hizmet olarak aileler alıyorlarsa alsınlar. Eğitimci arkadaşlar bunları tamamlayıcı unsurlar olarak görüyorlarsa görsünler ama bunlar özel eğitim değil. Lütfen buralarda artık duralım. Yavaş yavaş bu konunun farkına varmamız gerekiyor. Benim burada bugün asıl e, girmek istediğim nokta iki e, kritik nokta var. Gö- hızla gözden kaçıyor ve e, Bunun yarattığı olumsuzluklarla bağlantılı olarak girmeye çalışacağım. Birincisi, aşırı derecede e, çocuk merkezli bir anlayış gelişmeye başlıyor. Şimdi otizm konusu çoklu gelişimsel e, bir bozukluk olarak karşımıza çıkıyor. Evet, burada çocuk çok önemli bir unsur ama bu çocukla bağlantılı sürecin sağlıklı bir hale dönüştürülebilmesi için bunun etrafındaki ekolojik halkaların da düzene girmesi gerekiyor. Yani bir müdahale anlayışına dönmemiz gerekiyor. Ve orada az önce mesela Meral Hocam'ın anlattığı oyun aracını uyguladınız. Çocuğun oyun özelliklerini ortaya koydunuz. Fakat burada ailenin oyun becerilerini görmediğiniz anda karşınıza etkileşimsiz bir eve dair ipuçlarını elde etmiş oluyorsunuz. Bunun anlamı şu: siz bir hizmet üretiyorsanız ve ürettiğiniz hizmetin belli kalitede yansıması olmasını istiyorsanız ekolojik anlamda da tedbirlere alınma konusunda yönlendirici unsurlardan birisi olmak durumundasınız. Eğitiminiz sadece çocuk temelli olmakla kaldığında çocuk temelli ya da sorunun çocuk olduğuna dayalı bir kavramın ya da anlayışın gelişmesi çok hızlı gerçekleşiyor. Sorun çocukta. Sorun çocukta evet, ama bunu şiddetle körükleyen çevresel unsurlar da var. Bu şiddetle körükleyen çevresel unsurları da minimize etmemiz gerekiyor. Bunları sınırlayabilmek için az önce de dediğim gibi çevresel unsurları müdahale ve önleyicilik anlamında çerçeveleyerek gittikçe kapatmamız gerekiyor. Bu kapatmayı yapabilmek için de ailelerden tutun da diğerlerine kadar gitmemiz gerekiyor. Ekolojik anlamda, yani az önce Meral Hocam'ın söylediği o çoklu kaynakları kullanırken, o görüşmeleri yaparken, görüşmelerde mesela ailenin özellikleriyle ilgili hangi verileri alıyoruz? Nasıl onları şekillendiriyoruz? Bütün bunlar bizim için önemli. Mesela benim çocuğum bir şey yapmıyor ama bunu niye yapmıyor sorusuna geldiğimizde bakmamız gereken yerlerden birisi e, Meral Hocam'ın tencere örneği. Taklitte söyledi ya hani bu çocuk tencere tavayla oynuyor ve arkasından dedi anne çünkü sürekli tencere tavayla uğraşıyor. Evet, burada bir özellik var. Çocuk burada dünyaya kapalı değil. Çocuk taklit edebiliyor, model alıyor, bir şeyler yapıyor. O zaman ben bunu kendi e, lehime kullanmanın yolunu arayacağım. İşte burada ailenin e, yaşam özelliklerini de inceleyen değerlendirme araçlarıyla süreci genişletmekte fayda var. Yani siz orada sadece çocuk temelli veri ortaya koymaya başladığınızda, az önce de söyledim, sorunun çocuk odaklı olduğu haline gelmeye başlıyor. Sorun odaklı müdahale anlayışına gitmeye başladığınızda önleyici ve destekleyici yaklaşımlardan uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Sizin bugün bizim güncel olarak daha çok tercih ettiğimiz kavram destekleyici bir ve önleyici bir Tedbirler zincirinin oluşması. Biz bu tedbirler zincirini almaya başladığımız zaman zaten e, müdahale tıp alanından geliyor, diğer alanlardan geliyor, eğitim alanından geliyor. Bunu önleyicilik konusunda da ciddi bir destekleme çabasıyla harmanlayarak ortaya koymamız gerekiyor. İşte orada e, Meral Hocam'ın ısrarla vur, vurguladığı verilerin karşılıklı kullanılması ve veriye dayalı karar verme sürecinin etkin bir biçimde devreye sokulması gerekiyor. Veriye dayalı karar verme sürecinin ne olduğunu öğretmenlerimizin müdahalenin içerisine çok şiddetli bir şekilde yerleştirmesi gerekiyor. Bu aslında bir döngü. Çok bildiğimiz, çok aşina olduğumuz bir döngü. Elimizde bir ham veri var, bir gözlem sonucu var ve o gözlem sonucunun çevresel unsurlarla, yani ekolojik boyutta karşılaştırmalı olarak inceleyip bizim için oluşturduğu bir anlam var. Yani her ham veri anlam ifade etmez. Bizim beynimiz otomatik olarak şeyleri bir araya getirmeye başladığında onları harmanlayıp bir bütünlük elde etmeye başlar. İşte o bütünlükte siz odan, odaklandıkça çocuk ve ilişkili parçacıkları birbiriyle tamamlayıcı bir mantık içerisinde ele almaya başladıkça sizin için gerekli olmayan veriyi hızla elemeye başlarsınız. Sizin için anlamlı olan şeyler gittikçe öne çıkmaya başlar. İşte o zaman müdahaleniz belli bir doğrultuya, belli bir çizgiye girmeye başlar.